Sağlık Bakanlığı'nda görev yapan şoför sınavsız memur kadrosuna atanabilir mi?
Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşları personeli görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre sınavsız atama için mevcut kadro ile atanılacak kadronun öncelikle aynı hizmet grubu içerisinde ve ayrıca aynı düzeyde veya alt gruplarda olması gerekmektedir. Ayrıca sınavsız geçiş yapacak olanlar atanılacak kadronun gerektirdiği genel ve özel şartları da taşımalıdır. Aynı yönetmelikte İdari Hizmetler Grubu 3 grup halinde düzenlenmiştir. Birinci sırada ayniyat saymanı, muhasebeci sayman, ikinci sırada bilgisayar işletmeni, veri hazırlama ve kontrol işletmeni, memur ve benzeri ünvanlar, üçüncü sırada ise şoför ünvanı sayılmıştır. Buna göre şoför ünvanlı kadro yönetmelikte memur ünvanlı kadro ile aynı alt grupta sayılmaması sebebiyle sınavsız geçiş yapılamamakta, görevde yükselme sınavına girmek suretiyle memur kadrosuna atanılabilmektedir.